Annem. Çok fenasın sen. Döndün döneceksin kız. Abo döndü döndü döndü, Azra döndü. Kız nasıl döndün? Kız nasıl döndün öyle? Hii. Kız sen dönmeye mi başladın öyle? Dönmeye mi başladın? Biz seni yalnız bırakamayacak mıyız artık? Seni yalnız bırakamayacak mıyız artık? O yattığın yerde dönüyorsun sen ya. Sırt üstüydün, böyle oldun. Şşt, gül bir bakayım. Niye ağlıyorsun? Niye ağlıyorsun sen? Dönüyorsun artık. Dönen kız ağlar mı öyle? He? He?
Annem. Annem. Dönüyor mu kız sen? Nasıl döndün bu hale, nasıl geldin? He? He? Sabah şekeri misin anneciğim sen? Sabahları uyandığında böyle gülücükler mi atacaksın sen? Nasıl gülücük atıyorsun sabah uyandığında göster. Nasıl gülücük atıyorsun annem? Nasıl gülücük atıyorsun? Nasıl gülücük atıyorsun? Fıstık. Gülücük at hadi anneciğim. Nasıl gülüyorsun sen sabahları? Nasıl gülüyorsun sabahları? Nasıl gülüyorsun? <laughs> Şımarık. Sabahları. Günaydın. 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 Kendini sevdirmeye mi çalışıyorsun sen? Sen kendini sevdirmeye mi çalışıyorsun? He? Boncuk. Şuna bak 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 bak, hareketlere bak, hareketlere.